Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimdeki odaları puanlatıyorum ama kime? Ee, kime puanlatacağım? Bir dakika. Arkadaşıma puanlatacağım, evet. Şimdi arkadaşıma telefonu veriyorum. Bütün odaları tek tek gezip puanlayacağım.
Öncelikle buraya puanlayacağım ben. Burası aşırı tatlı olmuş. Benim fikrim.
Haydi bana müsaade.
Burası aşırı tatlı. Allah, evden çıktık. Hii, tövbe estağfurullah. Burası sayılmadı. Burası bence aşırı tatlı olmuş. Buraları doldurması iyi olmuş. Şuradaki şu iki detay mükemmel.
Geldim. Üzerinden kaç verdin?
Burayı on üzerinden onluk veriyorum. Tam bu alanı on üzerinden on veriyorum. Bura, bu da çok tatlı.
Allah.
Şimdi şu, şuraya girmeden önce şu odaya gireceğim. Şimdi burası kendi odası. Kendi odan zaten bir harika olmuş. Benim, benim fikrim. Yatağın çok tatlı. Yatağının yanındaki şey de aşırı uyumlu olmuş. Buraları çok tatlı. Bitki köşesi gibi olmuş. Şu anda seni birisi oyuna davet ediyor. Burayı beğendim. Peki buradaki tam olarak amacın neydi? Onu anlatabilir misin bana?
Ver. Bak. Bunlar kutudan çıktı. Bunları da yanlışlıkla aldım. Ondan sonra boş kalmasın diye bunu böyle koydum. Nasıl yani söyleyeyim mi? Odamda bir hastane yeri olmasın mı yani? Bak. Amacım buydu. Odamda hastane yeri olması.
Ha, tamam.
Hasta olursam gitmem doktora, odamdan hastaneye yerine bakarım.
Bu oda on üzerinden onluk.
Allah.
Evet. Şimdi buraya geldik. Bu oda aşırı dolu.
Ya aa, video çekme odası ne bekliyordun Eli?
Ama aşırı yani böyle.
Tam bir tane koltuk mu bekliyordun he?
Ama yine de çok tatlı olmuş. Özellikle artık böyle yeşil ekranda danslarını edersin böyle.
Kırparım yer değiştirelim.
Şöyle. Neyse. Onun haricinde
Tam çok dolu olmuş diyorsun da neyi çıkartayım?
birkaç bir şey daha eksiltebilirdin ya.
Neyi?
Özellikle şu... Ya yeter bu kız da. Özellikle şu iki ayıcıktan mesela çıkartabilirdin. Sanki odayı dolu gösteriyor ya da oda küçük olduğu için dolu gösteriyor. Ama ben yine de beğendim. Bu da on bence.
Allah ya. Teşekkürler.
Tamam, şimdi buraya girelim. Şuraya girmedim sanırım.
Evet.
Bu odanın amacını anlatmıştık size. Takipçileri için kısacası.
Ee, belki çok ünlü olurum, takipçilerim olur diye birlikte yatarız, birlikte otururuz.
Hatta şurasının amacı buraya üç takipçisi oturacak. O da buraya oturacak. Böyle sohbet yapacaklar.
Evet, aynı zamanda öteki tarafta da var.
Ah, tamam. Buraya da iki takipçi oturacak. Ha, burası, burası dolu mu?
Çünkü iki tane koltuk. Hı hı.
Aa, çok tatlı.
Bak yeni şeyler ekledim şunlardan.
Aşırı tatlı. Burası on. on burası net on.
Burası kaç?
Burası da on. Ben arkadaşımın evini beğendim.
Üst katlar berbat oldu.
Burasına puan vermiştim. Git ananı. Aa, bunu nereden aldın?
Video çekerken.
Çok iyi, bakın ayaklarımız. Burası çok tatlı. Hadi partileyelim.
Parti yeri. Parti yapıyorum ya ben bazenleri.
Tam burası on zaten. Direkt geçiştireyim on. Aa! Bu arada bu dolap aşırı şık duruyor.
Sağ ol.
Dolu mu burası?
Hı hı.
Burası mutfak konsepti. Konsepti.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Düşünsem benim aklıma hayatta böyle bir fikir gelmezdi. Çok mükemmel.
Masaları birleştirdim ve
Benim aklıma hiç böyle bir fikir gelmezdi açıkçası.
ama en kısa zamanda masaların yanına sandalye de koyacağım. Şu an durumum yok.
Evet, sandalye <laughs> durumun yok.
Tamam işte, harcamak istemiyorum. Biriktireceğim.
on. A değil, dokuz.
Bir puan.
Sandalyelerin yok. Hadi süpür eve.
Ortasında döner o anca.
Burası
Sade bıraktım boş.
ama duvarı keşke boyasaydın.
Duvarı neden yeşil yaptım söyleyeyim mi?
Niye?
Yeşil ekran yapmak aklıma gelmemişti. Ben de burayı öyle bir köşe yaptım. Ondan sonra da e, silmeyi unuttum.
Ha.
Güzel. Burası kaç?
Buraya, buraya açıkçası ben yedi vereceğim.
E, üç puan.
Ay sekiz.
iki puan.
Renginden dolayı bir de ya eşya koysaydın ya da hiç koymasaydın diyorum ve çıkıyoruz.
E koydum ya eşya.
Ya bak aşırı az olduğu için ya hiç koymasaydın ya da doldursaydın. Eşya yani. Aa, banyo. Banyoya bakarken artık balıklarımız yüzecek. Tam banyo on za- Banyo on evet.
Hem çocuklara göre var hem de yetişkinlere göre tuvalet yapmış.
Aa, yıkanıyorsun.
O bebek yeri.
Biliyorum. <laughs> Tamam on burası. Şimdi benim girmediğim bir tane yer var.
Neresi? Ha.
Burayı en sona bıraktım.
Orası zaten yüz. Çünkü orada jacuzzi var.
Woo! Tıkandık.
Biraz küçük bir bak.
Tıkandık. Hemen. Evet. Senin evin yüzde kaçlık bir ev sana söyleyeyim mi? Senin evin yüzde doksan sekizlik bir ev. Şu anda verdiğim puanlara göre. Ben evi beğendim ya.
Ee, sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kapatma yeri nerede? Ay pardon pardon pardon. <laughs> Göremedim bir an. Bye. Bu kalp size.